Evet, şimdi burada da tarlamızı gösteriyoruz. Ayağımızın işi bitti. <laughs> Malzemeleri depomuza götürüyor. Değil mi?
Al şunu içeri depoya götür.
Ben götürelim. Şu kovanın içine. Allah, bu ne? Şu kovanın içine bıraktık. Ay, onun sonraki işini bitirdi. Şimdi bu iş buradaki işine gidiyor. Ben de size buradaki marullarımızı, bu taze soğan galiba, öyle biliyorum. Taze soğanlarımızı, enginarlar, burada bamya var galiba. Evet. Bamyalarımız, hatta bamyalarımızı size göstermek istiyorum. İçinde var çünkü bayağı. Bakın bir dakika. Bayağı da üzerinde böcek var gibi geliyor bana. Böyle bakın. Kamerada bayağı yeşil gözüküyorlar. Böyle yeşil değiller aslında. Bu şekilde. Bakın. Üzerinde bir sürü bizi bekleyen bamyalarımız var. Umarım doğru söyledim. Bamya yani galiba. Şöyle geçelim. Bu ne bilmiyorum. Enginarlarımız var. Enginar 2-3 tane gördüm. Size göstermek istiyorum. Şöyle geçeyim aralardan. Evet, mesela burada hemen bir enginar gördüm. Göstereyim size. Çok tatlılar. Elim kadar, bakar mısınız? Burada bir tık daha, çok daha, çok az daha büyüğü var. Evet, bu kadar. Daha yeni var. Burada bir tane salyangoz gördüm. Şurada da var. Göstereyim bir dakika. Şurada da var bir tane. Bir tane değil, bir sürü var aslında ama taze soğanlarımız yine. Bu kadardı. Bir dakika. Taze soğanları tekrar göstereyim bunlar. Tarlamız bu kadardı. Görüşürüz.